Bir önceki derste silmiştik. Bu derste de kopyalama işlemi yapacağız. Basılı tuttuğumuzda böyle gelecek ve şuna tıkladığımızda da kopyalayacak. Hemen onun işlemini başlatalım. Bakın, noktalı virgülden sonra copy, tabi holder, holder, copy, set on click, new, control space, enter. Buraya clipboard manager, yani seçili alandaki kopyalamak için bunu kullanıyoruz. Burası board, tahta oluyor. Control space, parantez açtık, kapattık. Context, yani bu sayfa üzerinde. Nokta get system service context nokta clipboard service noktalı virgülle kapattık burayı. Buraya geliyoruz tekrar. Clip data boşluk clip data eşittir clip data nokta new plain text. Şurayı boş bıraktım. Mesaj dedim. Şurayı nokta virgülle kapattım. Clip data. Şimdi kopyaladıktan sonra şöyle bir şey çıksın bize. Toast mesajı versin. Yine kopyalandı desin. Kopyalandı. Bir çalıştıralım. Selam salak. Üzerine basılı tutuyoruz. Buna tıklıyoruz. Bakın, kopyalandı diye bir uyarı geldi. Buraya basılı tutuyoruz. Paste komutuyla bakın kopyaladı ve yapıştırdı. Bu derse de burada son verelim.